Kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Wolfteam serimizin ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok hızlı bir giriş yaptık ve çok fantastik bir vuruşla güzel bir quick scope ile oyunumuza başladık. Bir el attım. Direkt hile geldi odaya. Ben de temiz bir oda arıyorum. Evet arkadaşlar, ilk bölüme gelen ilgiler gerçekten çok güzeldi. Tepkiler çok güzeldi. Şunu da bir alırsam. Oo, adamın beyninin içinden geçtim. Adam beni görüyor aslında şu an. Evet. İlk bölüme gelen tepkiler gerçekten çok güzeldi. Öleceksin mi artık? Bu galiba bizim adamımız ya. Evet, bu bizim adamımız. Da bunun ismi cisim bir şey yazmıyor. Galiba lag var adamda. Dediğim gibi tepkiler çok güzeldi. Alacağım. Oo tamam, adamı uçurdum ve yandan geldi bizim bu işte çılgın kırmızı da karakter geldi benim kafama mermiyi verdi. Şimdi arkadaşlar serimizde bir sokak map'inde sniper maçından devam ediyoruz. Oo, kase attı. Kase, oo tamam, nice nice nice. Adamı gerçekten çok güzel verdim kafasına. Haydi sen de ölürsün. Evet. Mükemmel mükemmel. Hop haydi. Oo, evet, seni de şöyle bir havada yakaladım. Şu gerçekten çok güzel bir giriş yaptık gameplay'imize. Tam montajlık. Buraya hatta montaja bile alabilirim. Evet, kombolar, evet, beşli combo oldu. Beşli beşli. Sen de şöyle bir ya. Oo evet, bir kulağından girdi, diğer kulağından çıktı mermi. Haydi bakalım, şuradan da ateş öpebilirsek. Ohohoho. <laughs> Ateş de vurduk, haydi. Burada iki kişi daha var. Bunları da alırsam gerçekten tam montajlık güzel bir ama öyle düz bir adama da gidilmez ki ya. Öyle düz adama da gidilmez. Gameplay'ler, yani Wolfteam serimizin bölümleri seri bir şekilde gelecek büyük bir ihtimalle. Haydi şu elemanı da alalım. O güzel. Onu aldık. Şunu da alırım. Alırım. Alamadım. <laughs> Aldım mı? Oo, bu sefer fena verdi. Bu sefer fena verdi kafamıza. Çarımda şu an bir şey yok. Karakterimin 0 günü kaldı. Zayıf de yeşil odadan aldım. Yapacak bir şey yok. Ateş etmiyor. Ateş etmiyor. Ateş etmiyor. Mouse ateş etmiyor. At. Abi mouse ateş etmiyor. Basıyorum sol tıka, basmıyor. Ya basıyorum da ateş etmiyor. Böyle bir şey olamaz. Tabii hile geldi galiba odaya. Evet, hile geldi. Biz hatta oturtturdum onu ve abi gerçekten ateş etmiyor. Bir saat sonra ateş ediyor. Abi böyle bir şey olamaz. Ateş etmiyor. Evet geldi, evet, bizi de öldürecek büyük ihtimalle. Az önce gördüğümüz galiba isimsiz karakter hile olan adam o.
Büyük bir ihtimalle o. Büyük bir ihtimalle o. Haydi seni. Ah, body atılmaz ama ya, ayıp bir şey yaptın. 16 canı kalmış. Ya ne güzel hilesiz hurdasız güzel bir oda bulmuştuk. Şu seriyi mahvetmesen olmuyor değil mi? Bak evet, az önceki ismi görünmeyen adam ortalığı dağıtıyor. Evet. Odadan çıksam mı ki ya? Odadan çıkayım değil mi? Çıkayım mı? Değil mi? Çıkayım, çıkayım, çık çık. Çık odadan çık. Bırakalım kalsın buna. Biz güzel bir giriş yaptık. Bakalım. Aslında Pain'de bir eksi işgal var ya. Eksi işgal. Abi aslında fena olmaz abi. Eksi işgal atsak fena olmaz. Biraz zayıf seviyemizi takalım ikinci slota. Görmüş olduğunuz gibi fazla bir şey yok içeride. Hemen giriş yaptık oyunumuza. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Hem de 0-0'mış. Gayet güzel. Güzel bir eksi işgal maçı bizleri bekliyor dersin. Yani aman her neyse. Başlayalım. Eskiden eksi işgali gerçekten çok oynardık. Haydi bakalım Zaytsev'le güzel bir şeyler yapabilecek miyiz? Ya inanıyorum güzel bir şeyler yaparız. Da şöyle güzel bir kombolar falan yaparsak gayet güzel olur. Çünkü gerçekten kombolu bir başlangıç yaptık serimizin ikinci bölümüne. Oha, vuramadım. Bana ayıp, yemin ediyorum benim gibi birisine ayıp ya abi. Aa, double atamadım ya, orada güzel bir double gibi bekliyordu beni. Haydi. Ohohoho. Nice my friend. GG. Oo, çok fena vurdum yalnız ha, çok fena vurdum, çok. Bakın abi buraları kes. Koy. Montaj. Montaj vallahi şu var ya, şu iki bölümden güzel bir montaj çıkartırım ben. Aa, onu da alsaydım var ya çok efsane olacak. Abi bir şey oldu elime. Elime bir şey oldu. Kafa atamıyorum. Elime bir şey oldu elime. Böyle bir şey olamaz. Bu bölüm biraz uzun olacak arkadaşlar. Yaklaşık bir 20 dakika kadar uzun olacak. Diğer bölümlerde yani ortalama 20 dakika, 25 dakikalık bölümler yapmayı düşünüyorum. Oo, <laughs> yalnız var ya, bu çok fenaydı, çok, bu çok fenaydı. Oo, hack misin lan diye. <laughs> Yok kardeş, hack değiliz ya. YouTube Edu Gamers gir bak. Haydi olmadı. Abi şu an hadi şunu da al. Yavuz Bey. Yavuz Bey, beynini uçurdum Yavuz Bey'in. Abi şu an güneş soldan çok fazla güneş vuruyor. O yüzden bir sıkıntı olabilir şu an green screen'la alakalı. Evet, devam edelim. Devam edelim hemen. <clears throat> Haydi bakalım bu güzel oyunumuzu diğer bak bak tünele geçti, tünele. Tünele geçti kardeş, şu arkadaki adamla bir ilgilenin ya.
Abi şimdi gelecek arkadan beni alacak bak, dur bir bakayım şuraya bir yere pusula büyük bir ihtimalle. Bakalım, hatta vurursalar çok efsane bir şey olur. Oo bak yukarıdaymış, yukarıdaymış. Ya elime Zayt gelmedi. Elime Zaytsev gelmedi. 2'ye bastım ama almadı Zaytsev'i. Neyse, bizim için sıkıntı değil. Bir bölümde sıkıntı yok. O tünele girdi, bakalım onu bir. Yine gelip denesem mi ki ya? Deneyeyim ya. Şimdi gelip arkadan beni almasın. Çok sinirli bozuyor. Şuralarda bir yerde. Yukarıda mı ki? Yukarıda mı ki yani? Yapacak bir şey yok. Hemen şurada. Aa tamam öldü öldü. Bu Viper'di galiba, öldü. Haydi. Haydi bakalım. Şöyle güzel bir şeyler yapabilirsek. Adam görürsem yapacağım da adam yok. Gençler adam yok. Ah gel. Of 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 of. Kafaya yerde yüreğine ne koydum be. Sen de yersin. Sen de yersin ya. Oo adam çok fena geliyor. At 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 bombaları, at bombaları. Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya. Aa ben alacaktım onu. Onu ben alacaktım ama ya. Ya bu Sultan Selim'i ben alacaktım. Haydi bakalım. Aa, karşı takımda 2 kişi kaldı ama ya. Biraz daha böyle zevkli olsaydı, biraz daha böyle uzun sürseydi, çatışmalar falan uzun olsaydı daha zevkli bir bölüm olabilirdi bizler için. Haydi bakalım. Bekliyorum demiş birisi de. <laughs> Neyse, hatta bu bölümden sonra bir bölüm daha atabiliriz çünkü bu da seri bir şekilde bitecek gibi. Yazık adamcağız, bir kişi kaldı ya. Şuradan Deagle'da alacağım. Hop hop hop. Hop hop. Öleceksin mi artık, polis mi çağırayım ya? Ölüyor mu, polis mi çağırayım? Aha ölmedi arkadaş, böyle bir şey olamaz. 7 kere sıktım adama, ölmedi. Neyse, bu elle Stut'la oynayalım bakalım. Zaten karşı takımda 2 kişi kalmış. Onlar da low olduğu için. Haydi bakalım, şöyle güzel bir oyun çıkartıyoruz. Gerçekten bu bölüm çok efsane bir bölüm oldu. Ya çünkü yapmış olduğum vuruşlarla böyle biraz daha çekişmeli olabilirdi durum ama yapmış olduğum vuruşlarla gerçekten oyun çok efsane bir şey oldu değil mi? Ben bunları büyük bir ihtimalle ilerleyen zamanlarda yapacağım montajlarda bunları silmem. Ana bölümlerini. Çünkü bunlardan bir montaj yapmayı düşünüyorum. Yaptığım güzel böyle kombolu vuruşlardan montaj yapabilirim ilerleyen zamanlarda. <laughs> Ya abi kendi redime oturmak nedir Allah aşkına ya? Kendi redime oturdum ya. Var mı burada adam? Var mı? Ölme ölme. Oo tamam, nice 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 nice. Nice. Haydi. Kaçsam mı kaçmasam mı? Vuracağım ben onu, gel. Gel. Adam bak direkt benden kaçıyor Viper. Viper. Viper nedir ya? Viper direkt benden kaçıyor çünkü benim onu <laughs> öldüreceğimi biliyor sniper'la. Kendi karizmasının bozulmasını istemiyor adam. Haydi.
İlerleyen zamanlarda Wolf Team'de çapraz videolar ya da Wolf Team'in dışında multiplayer oyunlarda da çapraz videolar çekebiliriz arkadaşlar. Sen beni nasıl aldın Allah aşkına ya? O elindeki Uzi ile beni nasıl aldın? Allah Allah. Böyle saçma bir şey olamaz. Neyse, karşı takıma bir kişi daha girdi. Ya bir el alsalar biraz daha böyle canlı olacak ama. Haydi bakalım. Şu bölümü seri bir şekilde bitirelim. Bir bölüm daha atalım. Ondan sonra da bakalım. Haydi. Rushlayalım şu şekilde. Biraz frak kasalım. Şuraya biri düştü değil mi? O, ya al işte, böyle bir şey olamaz. Abi ha, tamam şöyle. Adam yok ki. Bak yine arkada bir yerde değil mi o Viper? Nerede abi, bak orada orada. Şunu çık bakayım sen. Çıkar kafanı. Çıkar kafanı çocuğum. Abi adam yok oldu. Ha, bizim adam almış onu. Almak istemiyorum buraya. Ben adam öldüreceğim biraz daha. Kill almak istiyorum. Alma alma alma, geri gel aynen. <laughs> Abi aldın mı? Aa, B'yi kim almış? B bizim şeyde ha. Oha, adam arkadan dolaşmış. Sen git bizim base'deki şeyi mi aldın? Adam beyler iyi şey yapmış ha. İyi. <laughs> Tamam, büyük bir ihtimalle şu anda bitecek. Geç geç şuraya geçeyim de doğunca bir daha vurayım onu. Çünkü bitti. Abi nasıl ölmedin sen? Nerede o? Oho, seni aldım. Seni de alayım. Abi 4-3 saniyeden dolayı alamadım adamı. 3 saniyeden dolayı alamadım. Bir bölümde atarız beyler, büyük bir ihtimalle bir bölümde atarız. Evet, rütbe de atlamışız. Gir abi buraya. Aynen aynen, bak burası güzel. Gerçekten burası güzel. Başla başla. Direkt başlayalım, burada oynayalım. Burası fena bir odaya benzemiyor. Değil mi? Burası fena bir odaya benzemiyor. Aynen bakın 2-0'da yeniliyoruz. Ben bu adamları alabilirim ya. Tek başıma ben burayı halledebilirim. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Arka tarafa pusmuşsun. <laughs> Ben bu adamları temizleyebilirim büyük bir ihtimalle. Umarım hile yoktur. Güzel bir bölüm olur. <laughs> Bakalım. ETSR alacağım diyor. Kardeşim ETSR alma. Olumsuz. Olumsuz. Haydi başlayalım. Bakalım adam var mı çok pro yoksa bizimkiler mi oynamayı bilmiyor. Şimdi anlayacağız gençler. Hop kaçtı. O kaçmasaydı iyiydi. Bak sağ taraftaki beni gördü. Çatıdakini al. Ya niye sis atıyorsun ya? Niye sis atıyorsun? Kardeşim bak niye sis atıyorsun? Bak ya al. Abi ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun?
Almış Karakaluay'ı tarıyor ya. Ateş ediyor. Ayıp bir şey ya. Sniper maçı oynuyoruz, yaptığınıza bak. Adam bildiğin body atıyor. Body tarıyor ya. Hadi böyle arada tak böyle bir tane. Arada böyle atarsın birli birli de. Yaptığınız ayıp bir şey gerçekten. Hadi bakalım kim aldı? <laughs> Bizim bombaya oturdu neyse. Yalnız ben bu adama çok gıcık oldum, bu rakamla adama. Bizimkiler de hile diyor adam ama olmaya da bilir değil mi? Hile olmaya da bilir. Şimdi başlayalım. <laughs> Diyorum zaten hack diyor. Neyse bakalım seri bir şekilde rushlayayım. Önden ilk gelene vurursam büyük bir ihtimalle ele alabiliriz. Bakalım. Şöyle seri bir şekilde gidelim. Önden ilk geleni alırsam o ele alabiliriz. Aa, aha tamam aldım. Tamam bunu aldık. Oo nice nice my friend. Abi oha. Havada koydu adam bana. Restlesin rest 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 gel. Kardeşim rest gel bak, el gidecek, rest gel. Rest gelir misin Virpa? Abi rest gelsene. Adamı restledikten sonra restliyorsun ya. Çekil şuradan. Nerede? Hadi vuralım şunları. Haydi bu eli almamız lazım. Of nasıl kaçtı o? Haydi niye vuramadım onu ben? Aa o kaçtı, tamam dur şunu. Ah vuramadım. Kaç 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 kaç. Arkamda arkamda. Hop GG. Seni şöyle alırım. Haydi seni de böyle al. Ya abi şu Deagle'ı atmayın ya. Tekle vurmayın, tekli. Tekle vurmayın ya. Anlatamıyorum ki adamlara. Tekle vurmayın. Bir de body atıyorlar. Kafa atsalar ona da yanmayacağım. Adam tarıyor bile böyle tak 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 gidiyor böyle ya. Böyle bir şey olamaz ya. Siz de rest oynayın biraz. Sinir ediyorlar insanı ya. Şu birinciyi yine alabilirsem güzel olur. Oo tamam, seni aldım. Just aldık tamam. Şimdi restleyecek mi acaba? Abi facecam'e bakarken restledi adam ya. Hop, aa, alamadım. Hadi. O tamam, seni kulağından vururum, sar ederim öyle. Sen de çık. Çık sen de şuradan. Öf haydi ya, bir el alsaydık bak. Abi şeref el alalım. Sadece şeref eli. Şeref eli alacağız. Tamam bak tek başıma oynuyorum. 3v1 oynuyor ki. Abi aslında 3v1 oynasam daha rahat oynarım biliyor musun? Ya ciddi diyorum, 3v1 oynamış olsam daha rahat oynarım. Haydi tamam seni aldım. Orada rest diyecek ya. Restleme lütfen, restleme.
Ya abi hadi. <laughs> Edu Gamers hack. Yine mi hack diyorsunuz ya abi, hack demeyin bak. YouTube'da kanalımız var o kadar. Ayıp ediyorsunuz. Seni de bir alırsam artık. Bir ölün ya. Abi bak vurma. Vay anasını ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. İnsanı sinir ediyorlar arkadaş. Yemin ediyorum sinir oldum bir saattir. Biri bomba atar, red'e takılırım. Birisi tekli tarar. Edu Gamers TV'de hack var. Yazalım şuna da. İzlesinler bakalım. Sinir ettiler beni bir saattir ya. Ha, yazacağım diye seri de basamadık. Oo, yalnız çok fena yedi. Çok fena yedi. Haydi bakalım. Haydi alacağız bunları. Biz alırız. Biz yaparız. Haydi çocuklar. En azından bir şerefe eli alalım. Şunu ölmek istemiyorum bak bak. Gideceğim bunu öleceğim bak. Bunu ölme. Bak, bir daha vuracağım. Ah tamam, seni aldım. Seni de alırım. Restleyecek, restleyecek. Hayır, o ready kim attı o ready? Hadi restleyeme, restleyeme. Ya restledi be. Abi şu eli aldım bak. Bir şeref eli. Haydi be. Haydi bunu da aldık. Haydi be. Haydi. Haydi arkadaşlar. Haydi çocuklar. Yapabiliriz. Yaparız. Hop. Haydi. Alamadık. Seni de aldım. Sen de bir şuradan in. Seni de bir öpeyim gör. Gel bakayım, gel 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 gel. Ah değiştirme. Ah, olmadı. Olmadı. 14'e 4 gidiyorum haydi. Bunu alırım ben ya. Ben bunu alırım ya. Şu botu alırım ben. Haydi. Haydi. Yapacağım, inanıyorum bak. Oo, yes be. Yes. Helal bana be. Helal be. Mükemmelim, mükemmel. Gerçekten çok iyiyiz. Haydi bakalım. Hile demeyin hile ya. Hile diyorlar hala. Hack'e bak diyor. Aynen, önceki gameplaylerime bakarsınız kardeşim. Haydi bakalım. Büyük bir ihtimalle bu el bittikten sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. Alamadık. Yine aynı taktiği yapacağız. Haydi bakalım. Yine mecburen aynı taktiği yapacağız. Haydi. Hadi çıkın da sizi bir vurayım haydi. Neredesiniz hadi? Yemedi mi, gelsenize. Tünelle, kesin tünelle. Ya şu fare bak tünelle. Ben biliyordum. At. Bir dakika bomba atayım şuraya. Resettirmiyorlardı. Oha. Oha bastılar. Aa, bastılar. Gitti. Gitti beyler. El gitti. Lan bir daha alırmış hepsini. Yok yok yok, gitti. Aa, gitti. Geçmiş olsun gençler, geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Yapacak bir şey yok. El gitti. Evet arkadaşlar, bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Wolf Team serimizin ikinci bölümünün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like butonlarına basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızın izlemesini istiyorsanız Facebook sayfanızdan paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça ve oyunla kalın.